Neydi?
İzharı mutlak. Mutlak izhar. Hocam hoş geldin.
Hocam şey.
Aleykümselam.
Hükmü ra kalın.
Heh, o güzel.
Gayru mem.
Yok, gayru. Hükmü ra.
Hükmü ra kalın. Mem.
Memnu derken mimin izharı. İzhar şefevi.
Memnu, Arız.
Meddi. Evet.
Meddi arız. Fema meddi tabi.
Evet.
Yükezzibu.
Kezzebe, yükezzibu. Evet, fiillere ne diyoruz? İdgam misleyn.
İdgam Misleyn.
İdgam misleyn bila günne.
Ha, İdgam misleyn.
Çünkü orada iki tane Z var. Yükezzibu, kezzebe. Heh.
Ba'du burada bir şey yok.
Bitti. Lam-ı tarifin izharı mı?
İdgamı.
İdgamı.
Eleyse.
Yok, meddi arız değil mi? Bittin.
Ha, meddi Tamam.
Meddi arız.
Eleysallahu.
Lafzı lamı kalın mı ince mi?
Kalın hocam.
Kalın. Sonra teşdit.
Bilagunne.
Sonra hükmü ra yok met. <laughs>